Hayrola evlat, ne arıyorsun buralarda?
Eski günleri faytoncu baba.
Boşuna uğraşma evlat, eski günler geri gelmez. Atla da gidelim.
Yıldız gibi parlıyordu gözlerin. Uzatmıştın ellerini ellerime. Kalk gidelim buralardan diyordun. Ve ilk defa yüzümü çevirip susuyordum aşka. Cayır cayır susamışken üstelik bu anı. Gönlüme buyruk geçiyordum. Fermanı bu sefer ben dinlemiyor, yan çiziyordum. Aşkın kalmak olduğunu biliyordum. Ve kulağına usulca memleket küser diyordum. Belki de çok bencilce buluyordum artık kavuşmayı. Sen kız kulesine hatır getiriyordun, ağlıyordun, anlamıyordun. Uzatmış ellerini öylece boşluğa duruyordun. Ver ellerini bana, ne olur, gitme, gidelim buralardan diyordun. Haritalar diziliyordu göz kapaklarında, her bir kirpiğinde ayrı bir ülke, vaat ediyordun, ağlıyordun. Hani bir Elif mineli yüzüğüm vardı, beni sana yansıtırdı. Küsüp de kimyanı kavuran kesretliğe, son elifimi de vermiştim velilerin şahıyla, vahdetliğe. Küsüp de kesretliğe, yok ettim işte seni de ellerimle. Ne zaman uzansa parmak uçlarım saçlarına, bir dev olurdu ellerim, ürperirdim, ağlardın. Elif sevdanın içinde teklik derdim, bilmezdin. Vahdet nedir derdin, ağlardım, anlamazdın. Düşünce yüzük durgun sulara, Marmara denizine ayrılık bulaştı. Deniz üstüme üstüme kusuyor dalgalarını. Martılar düşman kesildi başıma. Çok şeyler geldi işte başıma. Sokaklarda yatasım geldi mesela. Haydutlar doldu semtime. Sular köpürdü. Hicran üstümüze bulaşacaktı. Ayrılık bulaştı.